Valla telefon genel olarak baktığımızda sadece bir kamera butonu değişmiş. Ee, bir işlemcisi değişmiş. on beş Pro Max'te zaten kasası aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Umarım millet memnun kalır.
Peki abi burada dün akşamdan beri uzun kuyruklar oluştu.
Aldıklarına değer.
Siz ne zaman geldiniz mesela?
Biz gece yedide buradaydık. Dün akşam yedide geldik. Bu sabaha kadar anca bir tane alabildik.
Nereden geldiniz abi?
Güngören'den.
Güngören'den.
Tabii ki akşam yedide e, arkadaşlar gitmişti Bağdat Caddesi şey e, Zorlu Center'dakine.
Hı hı.
Orada bir üç yüz kişi varmış akşam. Hatta gece e, beşte bir yoklama almış arkadaşlar. beş yüz kişi varmış orada.
Yani şöyle, Apple'dan açıkçası daha iyi bir şey beklerdim. Sadece tek bir tuş değiştirerek bir yeni model tanıttılar. Fakat yine çok fazla rağbet gördü. Ee, ben de üç tane aldım. Bir Pro Max aldım, iki tane de on altı modellerinden. Renkler olarak güzel. Ee, yani ama dediğim gibi daha iyisini beklerdim Apple'dan.
Peki kaçta geldiniz? Nereden geldiniz? Ee, kaç saat beklediniz? Biraz bilgi.
Gazi Osman Paşa'dan geldim. Sabah altıda buradaydım. Ee, randevu sistemiyle zaten çalışıyorlar. Ee, randevuyu anca alabildim. Alır almaz yani sıramı bekledim. Yoğunluktan dolayı anca sıra gelebildi.